Değerli arkadaşlar, Afganistan konusundaki düşüncelerimizi çok açık, net olarak Sayın Biden'a ifade ettim. Bu da Türkiye eğer Afganistan'dan çıkmamız istenmiyorsa, özellikle orada belli bir desteğin verilmesi isteniyorsa, diplomatik, lojistik, bunun yanında mali konularda Amerika'nın bize vereceği destek büyük önem arz ediyor. Ayrıca tabii ki burada Taliban gerçeğini bir kenara koymak mümkün değil. Onlarla da birçok görüşmeleri farklı atacağımız adımlarla sürdürebiliriz. Bir diğer konu, yine Afganistan'da biz Pakistan'ı da yanımıza alma düşüncemizi kendilerine söyledik. Macaristan'ı yanımıza alma düşüncemizi kendilerine söyledik. Bütün bunlarla birlikte istiyoruz ki Afganistan halkı herhangi bir sıkıntıyı yaşamadan Afganistan'daki bu desteği kendilerine verelim ve şu an itibariyle bir mutabakat söz konusu ve bir sıkıntı burada söz konusu değil. Diğer soru, S dört yüz konusunu tabii ki burada yapılacak olan böyle bir görüşmede S dört yüzün gündeme gelmemesi mümkün değil. Ama S dört yüzde bizim düşüncemiz daha önce neyse aynı düşünceyi Sayın Başkan'a ifade ettim. Ve bunun yanında F otuz beş konusunu kendilerine aynı şekilde yine ifade ettim. Temennim odur ki savunma sanayi ile ilgili olarak müşterek yapabileceğimiz adımlar nelerdir? Bunları ifade ettim ve tabii bugün burada hepsi bu işlerin bitmiyor. Bundan sonraki süreçte de Dışişleri Bakanlarımız, Savunma Bakanlarımız muhataplarıyla görüşmek suretiyle bu süreci inşallah sağlama bağlayacaktır. Tabii Fransa'yla da yani bugünkü görüşmemizde özellikle ikili görüşmelerimizin ciddi bir dayanışma içerisinde devamında mutabık kaldık. İslam karşıtı anlaşılmaların kendisi açısından yanlış olduğunu, benim İslam'a karşı olmamın mümkün olmadığını bunu bana ısrarla söyledi. Ve bu süreç içerisinde ne yazık ki bazı mahfiller bu tür şeyleri uydurdular ama benim İslam'a karşı olmam söz konusu değildir ve bunu Yani bir dost olarak size söylüyorum dedi. Dedim ki böyle olduğuna göre bundan sonraki süreçte de bunları yani tavsiye edecek açıklamalar olursa bu tabii çok çok isabetli olur. Çünkü e, vatandaş olarak söylemiyorum ama yani vatandaş olan olmayan Fransa'da bugün yedi yüz elli bin Müslüman var. Bunu Türklerin dışındaki Faslısı, Cezayirlisi, Tunuslusu filan bunları da katarsak belki rakam daha da ileri gidebilir. Böyle bir burada rakam söz konusu ve bu konuyla ilgili olarak da kendisi hassasiyetini ifade etti.
Bir diğer konu da Suriye ve Libya konusunda beraber.
Yani Suriye ve Libya konusunda müşterek bir çalışmayı yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Bu konunun üzerinde durdu. Biz tabii bu işlerde yani daha rahatsız yapabiliriz dedik ve bu konuyla ilgili görüşmelerimizi de devam ettireceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.